Tasarladığım e, hava basınçlı silah. İçeride havayı sıkıştırıp e, dışarıdaki tarafa doğru fırlatıyoruz havayı. Bu şekilde mermimizi fırlatıyor. Mermimiz çivi. Basınç içeride oluşuyor ve e, oradaki mekanizmayla e, vanayı yani tetiği döndürdüğümüzde basınç aynı bir şekilde dışarıya çıkıyor. Bu da bizim mermimizi fırlatıyor. Kompresörle ekleseydim güzel olurdu. Daha hızlı bir şekilde dolardı. Fakat e, atıyorum bir, bir yere gidiyorsunuz, atış yapacaksınız. Yanınızda ko- koca bir kompresör taşıyamazsınız. Ben istediğim yerde taşıyayım, istediğim zaman ateş edebileyim diye el pompası kullanmayı tercih ettim. kırk kırk beş metreye kadar atabilir, elli metreye kadar da atabilir daha doğrusu. Fakat atıyorum çok ince bir atış yapacaksanız ve e, sert bir şekilde atmanız lazımsa yirmi beş metre çok sert bir şekilde atıyor. otuz metre çok sert bir şekilde atıyor. Nasıl hiç üflemeden ya da ben pek bir şey yapmadan atışı daha sert bir şekilde yapabilirim diye düşündüm. Bazı insanlardan farklı farklı fikirler edindim. Çizim yaptım. Bir sürü düşünceler yaptım. Babam bana boş işlerle uğraşma dedi. Fakat ben yine çok güzel bir icat çıkardığımı, ortaya çıkardığımı, ön sürdüğüme inanıyorum. Bu işlerle uğraşma dedi. Kendini daha mantıklı işlerle uğraş dedi. Atıyorum bizim bağımız var. Bağa geliyorum, uğraşıyorum. Ee, diğer işlerle uğraş dedi. Daha yararlı şeylerle uğraş dedi. Ben yine pes etmedim, yaptım. Hiç para harcamadan, masraf yapmadan bu silahı yaptım. Yani daha çok geliştirilebilir, dürbünler takılabilir. Biraz zor oldu ama pes etmedim. Tam bir yerli ve milli imkanlarımla keskin nişancı tüfeği yaptım. Çok da güzel oldu.
Ben ilk başta boş işlerle uğraşma dedim. Ama çok emek verdi, uğraştı. Güzel de bir silah yaptı, tamamen amatörce. Çocuklarımızın önünü açmalıyız, engel olmamalıyız. Yani boş işlerle uğraşma dememeliyiz.